Yönetimi oluştururken 5 tane mühendisten oluşturmuş olduk. Neden mühendislerden oluşturduk? Çünkü hem mühendis hem müteahhitlerden oluşturmuş olduk. Onlar hem işin mimari hem mühendislik tarafını hem de müteahhitlik tarafını bildikleri için, iki tarafı bildikleri için 5 kişi özellikle onlardan seçtim. Geri 15 kişiyi de normal müteahhitlerden seçmiş olduk. Hepsi birbirinden değerli müteahhitlerimiz. İnşallah Arnavutköy'le hayırlı, güzel, kaliteli işler yapacağız. Hem katma değer kazandıracak bölgemize hem de güzel, görseli güzel bir Arnavutköy istiyoruz. Artık eskisi gibi bir Arnavutköy istemiyoruz. Kaliteli binalar yapılmasını istiyoruz. Kongreye katılan kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Hepsi birbirinden değerli. Bugün geldiler. Güzel bir şekilde kongremizi yaptık. Arnavutköy'ün en büyük derneği de Arnavutköy Müteahhitler Derneği olduğunu da bir daha görmüş olduk. Derneğimiz biliyorsunuz geçen sene 2023'te deprem bölgesine gitmişti. Orada aşevi kurmuştu. Orada çalışmalar yapmıştı. 1,5 trilyon civarı orada bir harcama yaptı depremzede kardeşlerimize. Hatta buradan kepçe bile dahi götürmüş olduk. Oradaki kardeşlerimize yardımcı olmuştuk. Bu yıl için de biliyorsunuz depremde buradan gelen kardeşlerimize de yardımcı olduk. Bir de Arnavutköy'deki hem yetim kardeşlerimize yardımcı olduk. İnşaat sektörü müteahhitlerimizin sorunları, problemleri biliyorsunuz bizim bölgemizde 6 ayda ruhsatlar çıkıyor. Biz bundan çok şikayetçiyiz. Belediye başkanımıza seçim sürecinde söylemiştik. İskanlarımız çok geç çıkıyor. Orada da müteahhitlerimiz mağdur oluyor. Onların da hızlı çıkması için başkanımızla yakında bir görüşmemiz olacak. İnşallah güzel bir sonuçlar alırız. Dernek olarak Arnavutköy'e bodrum katlarının iptali, çatı katlarının tam daire verilmesini talebinde bulunduk. Biliyorsunuz seçim sürecinde sürekli söylediğimiz bir şeydi. Çünkü biliyorsunuz bodrum katları su basmıştı, seller olmuştu. O yüzden bodrumların iptali, çatı katlarının tam daire verilmesini talep etmiştik. Onun için İSKİ'yle de görüştük. Büyükşehir'de meclis üyeleri var. Onlarla da görüşmüş olduk. Belediye başkanımızla yakında ziyaret edip onu da inşallah güzel bir şekilde, tatlı bir şekilde bağlamış olacağız. Başkanımız da o konuda bize yardımcı olacağını düşünüyoruz. Aslında bir sosyal yardımlaşma derneği değiliz ama bunun yanında sosyal yardımlaşma işleri de yapmış olacağız. Buradaki gariban veya işte durumu müsait olmayan kardeşlerimizi de desteklemiş olacağız. Yetimleri desteklemiş olacağız. Hem derneğimiz kendi problemlerini hem de bölgenin problemlerini gündeme getirecek. Biliyorsunuz Arnavutköy'de İGDAŞ binası yok, Arnavutköy'de DEDAŞ binası yok biliyorsunuz. Arnavutköy'de adliye binası yok. Biz bunları da gündeme getirmiştik seçim sürecinde. Onların da takipçisiyiz. Altyapı problemleri var. Onları da takip edip başkanımıza bildireceğiz. İnşallah el birliğiyle daha güzel bir Arnavutköy görseli, daha kaliteli bir Arnavutköy istiyoruz. Hem işte mimari olarak şehrin çevresinin daha güzel olması için başkanımıza taleplerimiz olacaktır.
Şimdi divan başkanlığı için Hasan Bey, Abdullah Er, Hasan Kantarkıran ve Dursun Bodur ben, 3 kişi kabul ediyorsanız veya başka öneriniz varsa bunları oylayabiliriz. Bu söylediğim kişilere kabul ediyor musunuz? Kabul eden el kaldırsın lütfen. Tamam, kabul edilmiştir.
Sönmez bu şafaklarda yüze al sancak, sönmeden
Sönmeden.
Başka söz hakkı almak isteyen var mı? Öneride bulunmak isteyen?
Aday olmak isteyen, listesi olan var mı? Önce onu sorayım. O zaman da bu liste kabul edildi mi? Tamam, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Öncelikle bugün buraya katılan bütün arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Bizim buradaki derneğimizin en büyük katkısı bütün herkesin birbirini tanımasına da çok büyük vesile oldu. Herkes inşaat firmalarını biliyor aslında. Mesela Sökmenciler İnşaat diyoruz ama müteahhit arkadaşlarımız hiçbiri birbirini bunu tanımıyordu. Bu dernekteki en büyük etki, biz şu an Sıddık Sökmenci ile tanıyoruz, Hamit Bilgin'i de tanıyoruz, Ünal Bey'i de tanıyoruz. Öncelikle birbirimize kaynaşmamızı sağladı. Artı biliyorsunuz bu deprem felaketinde inanın ki çok çok büyük kuruluşların yapamadığını bizim derneğimiz orada çok büyük bir güç olarak gösterdi. O gün orada yapılan bütün yardımlar için hepinize ben çok çok teşekkür ediyorum. Çok büyük emeğiniz var. Şu anki başkana da elini taşın altına koydu. Derneğimizin daha ileriye gitmesi için gayret gösteriyor. Bütün yönetimine ve kendisine başarılar diliyorum.
Daha önce seçim sürecinde biliyorsun bütün parti başkanları derneğimizi ziyaret etmişti. 8-9 parti gelmişti. Bütün parti başkanlarına ben bizim problemlerimizi söylemiştim. Mustafa Candaroğlu da buraya gelmişti biliyorsunuz. Yeni seçilen belediye başkanımız. Başkanımıza da biz sorunlarımızı söylemiştik. Demiştik ki işte ruhsatlarımız 6 ayda çıkıyor, iskanlarımızı 6 ayda alıyoruz. Biz ruhsatları en az 3 ayda almak istiyoruz. İskanlarımızı en az 2 ay 3 ayda almak istiyoruz. Bunların hepsini biliyor. Bir de bodrum katları biliyorsunuz geçen bir sel felaketi oldu. Bodrum katların iptalini yerine tam çatı kat daire istiyoruz dedik. Çünkü bodrum katta yaşayan kardeşlerimiz, hanımlar, çocuklar da bizim çocuklarımız, bizim kardeşlerimiz. Onlar da güzel bir yaşam alanında yaşaması onların da en doğal hakkı. O yüzden çatı katlarının tam daire verilmesi, bodrumların da elektrik odası, su deposu, mescit ve otopark gibi alan yapılmasını talep etmiştik. İSKİ ile de şu anda görüşmelerimiz devam ediyor. Onlarla da görüşüyoruz. İnşallah en kısa zamanda bodrum katların iptal edilip çatı katlarının tam daire verilmesi, ruhsatların da dediğimiz şekilde yapılması için de Mustafa Başkan'dan randevu talep etmiştim. En kısa zamanda Mustafa Başkan'la yönetimli olarak gideceğiz. İnşallah onlarla da görüşeceğiz. Yönetimi kurarken de Toplamda 5 tane mühendis koymuş olduk yönetime. Neden mühendisleri koyduk? Hem mühendis hem müteahhit. Yani hem inşaat yapıyor hem mühendislik yapıyor. Hem sorunları biliyor hem çözümleri biliyor diye 5 tane de yönetime mühendis almış olduk. Yani mühendis olarak biraz daha güçlendirmiş olduk. O yüzden inşallah daha güzel işler yapacağız. Daha kaliteli işler yapacağız. El birliğiyle inşallah derneğimizi daha iyi yerlere getireceğiz. Hedefimiz bu, gayemiz bu olacak. İnşallah güzel işler hep birlikte başaracağız. Ben tek başıma hiçbir şey yapamam biliyorsunuz ama sizinle birlikte çok güçlü bir dernek olacak. Arnavutköy'deki en güçlü dernek de Müteahhitler Derneği olduğunu biliyorum. İnşallah güzel işler yapacağız. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Katılımdan dolayı hayırlı uğurlu olsun İnşallah kongremiz.